Yaşlar otuz yaş olduğu için en sık boşanma ve ayrılığın yaşandığı yaşta otuz. otuz geldiyse hem vücutta yaşlılığın çanları çalmaya başlıyor. Arkada Allah'ım yaşlanıyorum galiba, otuz oldum, otuz oldum. O çünkü bir eşik yani, o bir psikoloji, o geçilmesi gereken bir şey. Böyle yirmi sekizde gelmeye başlar, yirmi dokuzda doruk noktasına ulaşır, otuzda boşalmaya artık kadar gider. Dolayısıyla en çok boşalmayla boşanma buralarda oluyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen, anlatılmayan her şeyi araştırmalarıyla anlatmaya and içtim. Yıllardır devam ediyorum. İyi ki siz de varsınız. Siz burada olduğunuz için bu kanal var zaten. O zaman bu haftaki konumuza geçmeden önce klasik anonsumuzu yapalım. Lütfen bizi beğenip paylaşmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayınız. Sizin için özel olarak yorumlarda yaptığınız o işte sürekli soru bombardımanından seçtim. Ve seçtiğim şey de neden günümüzde ilişkiler çok sık sonlanıyor? Bu maymun iştahını biz ne yapacağız? Araştırması çok kolay bir konuydu. Özellikle boşanma konusu. Çünkü boşanmanın giderek artması dünyadaki en önemli trendlerden bir tanesi. Divorce nokta com diye bir site bile var. Yani boşanma oranlarının verildiği. Burada bakmışlar A B D'deki evliliklerin yarısı boşanmayla sonuçlanıyor. Şimdi tabii boşanma farklı şekillerde aslında vuku buluyor. Bir elli ila yetmiş beş yaş arasında boşanmış ama aynı evde yaşamaya devam edenler var. Bunlara gri boşanmışlar deniyor. Yani boşanıyorlar ama artık ayrı evlerde yaşamayalım. Biz artık birbirimizi tanıyoruz. Boşanmış olsak da aşk bitmiş olsa da biz hayatımıza aynı evde devam edelim diyenler. Bunlar hem ekonomik hem de işte o kişisel nedenlerden dolayı aynı evde yaşamaya devam ediyorlar. Bunlara gri boşanmışlar deniyor. Bunlar da yine istatistiklerin içerisinde tabii ki. A B D'de bizde boşanma binde iki virgül üç, A B D'de binde iki virgül yedi. Ayrıca eğitim seviyesi yüksek, geç yaşta evlenmiş insanlar da daha zor boşanıyorlarmış. Bu da istatistiklerden bir tanesi, aklınızda olsun. Aceleci davranmamak galiba ilişkinin devam edebilmesi, evliliğin devam edebilmesi için önemli faktörlerden bir tanesi. Dünya ortalaması iki bin yirmi birde bir virgül sekiz, iki bin yirmi ikide bir virgül altı. Yani giderek azalıyor aslında boşanma oranı ama en büyük patlama pandemiden hemen sonra, yani iki bin yirmi yılında yaşanmış. Nitekim pandemiden sağ çıkan, pandeminin hemen sonrasında sağ çıkan kurtulur demiştik. Pandeminin hemen sonrasında eğer boşanmadıysanız ya da ayrılmadıysanız o zaman hala devam ediyor olma olasılığınız yüksek. Gerçekten de Türkiye'de son on yılın en yüksek boşanması iki bin yirmi yılında olmuş. TÜİK verilerine göre en yüksek iki bin yirmi Temmuz ayında insanlar koştura koştura boşanmaya gitmişler. Çünkü Nisan, Mayıs, Haziran ayları hala pandeminin son dönemleri olduğu için herhalde açık yer bulamadılar ya da başvuruda bulunamadılar. Temmuz ayını kadar beklemişler. Temmuz ayında hurra haydi boşanalım demişler. En yüksek evlenme oranı Urfa'da, en yüksek boşanma oranı İzmir'de. İzmir yine her masada var gördüğünüz gibi. Boşanma oranı genel olarak en düşük olan ülkeler Hindistan, Mozambik ve Kenya. Gördüğünüz gibi özgür düşünceye çok önem veren aşırı demokratik ülkeler bunlar. Dolayısıyla boşanma oranında, yani kadının söz sahibi olmasına göre de boşanma oranı da belirleniyor. Buralarda en düşük. En sık boşanma ve ayrılıklar bir ila beş yıl arasında. Ve ondan sonra da altı ila on yıl arası bunu takip ediyor. on yıldan sonra artık ya ne boşanacağım ya bundan sonra yenisini mi bulacağım ben filan diye insanlar muhtemelen boşanmıyorlar. Boşansa da demin söylediğim gibi gri boşanma dediğimiz aynı evde yaşamaya devam etme süreciyle devam ediyorlar. En düşük boşanma oranı ise sıfır ila bir yıl arasında. En düşük ayrılık ve boşanma oranı sıfır ila bir yıl arasında. Daha artık ne tanıdın da zaten ne ara boşanacaksın. İşte bu arada ayrılanlara ya da işte bundan hemen sonra ayrılanlara da maymun iştahlı diyoruz. Ona ayrıca geleceğim yavaş yavaş, itinayla bekleyiniz. En sık boşanma ve ayrılığın en sık yaşandığı yaş otuz yaş. O tam zaten şey yaşı. Ulan artık yaşımız da kemale erdi. Bundan sonra ben bununla mı devam edeceğim? Hayatımın geri kalanı boyunca bununla mı aynı yatağı, aynı hayatı paylaşacağım acaba diye sorgulamaya başlanan yaşlar otuz yaş olduğu için en sık boşanma ve ayrılığın yaşandığı yaş da otuz. otuz geldiyse hem vücutta yaşlılığın çanları çalmaya başlıyor. Arkada Allah'ım yaşlanıyorum galiba, otuz oldum, otuz oldum. O çünkü bir eşik yani. O bir psikoloji, o geçilmesi gereken bir şey. Böyle yirmi sekizde gelmeye başlar, yirmi dokuzda doruk noktasına ulaşır, otuzda boşalmaya artık kadar gider. Dolayısıyla en çok boşalmayla boşanma buralarda oluyor gördüğünüz gibi. En çok boşanan ülkelerse Maldivler, Kazakistan ve Rusya olmuş. Herhalde orada kadınlar artık ya bu ne ağzıyla vodka içmiyor diye herhalde sallıyorlar bunları diye düşünüyorum. Bilmiyorum özel bir sebebi var mıdır ama en çok boşananlar bunlarmış. Şimdi ayrılık ve boşanma nedenlerini de yine araştırmalarla sıralamışlar ve size en tepeden aşağıya doğru sıralıyorum. Birinci sırada az adanmışlık, yani commitment'ın, yani bir insanın ilişkinin içerisine kendisini vermesinin en az olması boşanma sebeplerinin birinci sırasında geliyor. İkinci sırada sadakatsizlik geliyor. Gördüğünüz gibi sadakatsizlikten çok daha yüksek aslında. Ya sen bu ilişkiye kendini vermiyorsun. Sen bu ilişkiyle yeterince ilgilenmiyorsun. Sen kendini konuya vermiyorsun diye en çok boşanıyorlar ya da ayrılıyorlar insanlar. İkincisi sadakatsizlik. Üçüncüsü görüş farklılıkları. Dördüncüsü erken evlenme. Ve sonuncu sırada da finansal sıkıntılar geliyor. Ancak günümüz itibariyle sosyal medyadan kaynaklanan iletişim problemleri ve kıskançlık duygusu da adeta bir Arap atı gibi sol kulvardan hepsini yakalamak üzere atağa kalkmış durumda. Sosyal medyada en yüksek ayrılık sebepleri arasında şu anda gelmeye başlamış. Dikkat ediniz, itinayla dinleyiniz. Şimdi biz bütün bunların haricinde, yani evlendin, beşinci yılın sonunda boşandın ya da işte üç yıl kaşıntısına girdin filan, yine orada boşandın filan, bunlar bir kenara. Eğer ki sık şekilde gömlek değiştirir gibi, kıyafet değiştirir gibi sevgili değiştiriyorsanız buna maymun iştahlı diyoruz biz. Bir türlü aslında tatmin olamayan, ilişkinin içerisine girdiğinde çok yüksek bir şekilde giren, herkesi elde etmek isteyen ama elde eder etmez ondan sonra hızlı bir şekilde soğuyan insan profilidir maymun iştahlılar. Neden maymun iştahlı deriz? Bunun bir deneyi var. Maymunlara normal ıspanak suyu verirlerken bir anda meyve suyu vermeye başlıyorlar. Daha sonra meyve suyunu kesip tekrar ıspanak suyu vermek istiyorlar. Maymunlar kafesin içerisinde birbirlerini yiyor. Hatta onlara o ıspanak suyunu getirenlerin bile ağzını yüzünü cırmalamaya başlıyorlar. Diyorlar ki ya kardeşim o zaman bir maymuna dopamini arttıracak bir şeyi verdiğimizde daha düşük dopamin seviyesinde olacak bir şeyi tekrar verdiğimizde onu asla kabul etmez. Hep daha üstünü ister diyerek buradan yola çıkıp maymun iştahlı demeye başlıyorlar. Buna Doğu, yani Budizm gibi böyle Doğu kadim dinlerde de bu kafanın içerisinde hiç susmayan şeye monkey mind denir. Yani kafanın içerisinde oradan oraya böyle u a a a diye böyle sağa sola böyle seken o düşünceleri de maymun düşünceler derler. Yani aslında maymun bir yerde varsa o insanın gelişmemişlik göstergesi olarak metaforik olarak kullanılıyor. Buradaki maymun iştahı böyle algılayalım. Şimdi birinin maymun iştahlı olduğunu nasıl anlarız ya da biz maymun iştahlıysak bunu nasıl anlarız? Bunun birkaç tane ibaresi var. Mesela eğer ki ekslerin böyle bir hani her telden çalan Şampiyonlar Ligi gibiyse, yani hiçbir karakterin tipin yoksa, sürekli farklı tipte insanlarla birlikte oluyor, adeta bir pul koleksiyonu yapıyorsan o zaman maymun iştahlı olabilirsin. Bir diğeri elde edemeyeceğin ya da bir şekilde sana elde edemeyeceğin imajını veren kişilere daha çok çekilip onları elde ettikten sonra hızlı bir şekilde soğuyorsan bu da yine maymun iştah göstergesidir. Eğer ki bir ilişkinin bütün aşamalarını çok hızlı bir şekilde atlamaya çalışıyorsan ve atladıktan sonra artık daha fazla o ilişkiden keyif almadığını düşünerek yine ayrılık yaşıyorsan bu da maymun iştahlı olduğunun göstergelerinden bir tanesi olabilir. İlişkinin başında her şey sana çok ilginç ve çok yüksek geliyorsa, büyük ihtimalle love bombing yapıyorsan, yani böyle hızlı hızlı bütün duygularını, sevgini falan her şeyini veriyor, ondan sonra da bir anda ghosting bye bye diyorsan yine bu maymun iştahlı olduğunun bir göstergesi. Ve en önemli ibarelerinden bir tanesi, genelde bu seri olarak yaptığın ayrılık konuşmalarından ve vedalaşmalardan kaçıyorsan, genelde mesajla yapıyorsan ya da hiç bu konuyla ilgili konuşmadan direkt uzayıp gidiyorsan yine bu maymun iştahlı olduğunun göstergesi olabilir. Bu insanlardan sakınınız. Eğer siz böyle biriyseniz o zaman kendinize sormanız gereken bir soru var. Ben gerçekten bu hayatta ne istiyorum? Gerçekten burada bu duyguya mı çekiliyorum yoksa bu biricik olan insana mı çekiliyorum? Yani kendimdeki nasıl bir ihtiyacı ya da nasıl bir dürtüyü tatmin etmeye çalışıyorum? Aslında yaptığım şey sadece hormonlarımı patlatıp çatlatmak mı yoksa gerçekten bu insanla bir hayat mı kurmak istiyorum, bir şeyler mi paylaşmak istiyorum? Sorulması gereken sorular bunlar aslında. Yani bir maymun iştahlılara söylüyorum, bir topa basın, bir durun, bir sakinleşin, bir ilişkinin içerisinde bir bakın. O ilk aşamadan sonra nelerden keyif alıyorsunuz? O insana neden çekiliyorsunuz? Bir ihtiyacınızı mı karşılamaya çalışıyorsunuz? Yoksa gerçekten onu seviyor musunuz? Yani onda sizi cezbeden şey ulaşılamaz olması mı? Yoksa o insanın biricik olması mı? O insanı gerçekten karakteri ve size hoşuna giden özellikler olduğu için mi seviyorsunuz? Yoksa yine takviminizde ya da seri olarak duvara attığınız çiziklere bir başka çizik daha mı Atmak istiyorsunuz? Koleksiyon mu yapacaksınız yoksa birlikte yola mı çıkacaksınız? Bu soruyu sormak lazım. Bunun tabii maymun iştahlı olanların ötesinde bir de maymun iştahlılara sürekli bir şekilde denk gelenler var. Bu denk gelenler hep muzdariplerdir. Evet, neden işte ben sürekli bir şekilde bana love bombing yapıp ondan sonra ghosting yapanlara denk geliyorum falan diye soruyorsanız da burada sizi iç tanıklığa yönlenmenizi teşvik etmem lazım. Yani dış tanıklığa değil, yani bir insanı mutlu etmek için, sevilebilir olmak adına, o insana kendini iyi hissettirip oradan dolayı iyi hissetmek adına değil de siz gerçekten ne istediğinizi bilerek ve kendinizi mutlu etmek adına biriyle birlikte olursanız, o zaman siz mutlu olursanız ilişkideki insanı da mutlu edersiniz. Eğer ki siz mutluyken o ilişkideki insan mutlu olmuyorsa o zaman doğru ilişkinin içerisinde değilsiniz demektir. Sağlaması çok basittir. Biz genelde çocukluğumuzdaki travmalardan, yaşadığımız şeylerden, işte ne bileyim kültürel faktörlerden filan dolayı hep sevilebilir olma, değerli olma kaygısı güttüğümüz için insanlara kendilerini değerli hissettirmek, buradan dolayı da sevilebilir olmak adına çok çaba harcarız. Bunu yaparken de kendimizi unuturuz. Kendimizi unuttuğumuz yere geri döndüğümüzde çoktan onun uzaklarda bir yerde çürümeye başladığını fark ederiz. Oradan sonra artık terapiler, kendimizi dövmeler, iğneli fıçılara sokmalar filan bir sürü işkencelerle ancak tekrar kendimizin ne istediğini fark etme yoluna gideriz. Neden? Çok uzak, çok uzun ve çok meşakkatli bir yolculuk değil mi? Halbuki aslında eğer ki amacımız bir ilişkinin içerisinde mutlu olmaksa birinci yapmamız gereken şey bizim kendimizin mutlu olması. Biz eğer mutluysak o zaman etrafımızdaki her şey aslında bizimle beraber yeşerir, güzelleşir, çiçek açar ve harika kokar. Yoksa eğer ki biz sürekli bir şekilde bir şeyi dışarıdan beslemeye çalışıyorsak ama karşımızdaki bir kapalı kutunun içerisindeyse o ne kadar dışarıdan sularsak sulayalım bir şekilde içeride çürüyecek ve kötü kötü kokacaktır. Bunu bulmak tabii ki kolay değil, tabii ki anlıyorum ama burada yapmamız gereken belli şeyler var. Motivasyonum ne? Yani ben neden bir ilişki istiyorum? Neden bu insana çekiliyorum? Neden bu insandan şu anda hoşlanıyorum? Onda beni cezbeden şey ne? Tamamen iç tanıklık. Biz toplumsal olarak genellikle vicdanlı olmayı da ahlaklı olmayı da hep dış tanıklıkla öğrendiğimiz için, yani ben bunu yaparsam benim ahlaksız olduğumu düşünürler diyerek ahlaklı olmaya çalışan bir çaba modelimiz. Ya da ben bu insana böyle davranırsam benim kötü olduğumu düşünürler. Onun için de sevilebilir olmam zor olur ve kabul edilmem toplum içerisinde diyerek dış tanıklığa önem veren bir seçimimiz olduğu için, böyle yetiştirildiğimiz, ahlaklı ol oğlum, edepli ol kızım diye yetiştirildiğimiz için hep başkalarını mutlu etme, dışarıdan nasıl göründüğümüzü çok önemseme yoluyla aslında seçeriz partnerlerimizi. Ve seçtiğimiz partnerimizden hatalarımızı fark edip ayrılamıyor olmamızın da yegane sebebi yine dış tanıklıkla ilgilidir. Ben bunu şu anda bu kötü durumunda bırakamam. Dur ayrılacağım ama işte şunlar geçsin. Halbuki çoktan anlamışızdır aslında onunla birlikte olmayacağımızı, olamayacağımızı, mutsuz olduğumuzu ama bir şekilde kendimizi motive etmeye çalışırız. Deriz ki ya şimdi bu kadar aslında birbirimizi tanıdık, bu kadar ilerledik, Ya şimdi ben buradan dönersem yeni birini bulduğumda bu kadar iş, bu kadar flört, bu kadar birbirimizi tanıma sürecine nasıl gireceğim? Yalnız mı öleceğim? Yalnız ölürsem ya da yalnız olursam, bekar olursam, boşa çıkarsam bu yaşta evde kaldığımı diyecekler. İşte başarısız olarak mı beni adlandıracaklar? Ben eğer ki bu insanla da olamazsam acaba ben mi yapamıyorum? Ya ben neden tüm insanlara denk gelemiyorum? Sorun acaba bende mi diye sürekli bir şekilde dış tanıklığa önem verdiğimiz için hiçbir şekilde kendimizin ne istediğini fark edemiyoruz. Halbuki bir ilişki için motivasyonumuz ne? Bir ilişkiyi neden istiyoruz? Neden o insana çekiliyoruz? Neden işte bir ilişkinin içerisinde böyle davranıyoruz? Neden sevilebilir olmaya çalışıyoruz? Neden karşımızdakini mutlu etmeye gayret ediyoruz? Buradaki iç motivasyonumuzun ne olduğunu anlarsak o zaman aslında aynı doğadaki çok güzel olan şeyler gibi ilgi ihtiyacını, sevilebilir olma ihtiyacını bir kenara bırakırız ve kendimiz oluruz. Kendimiz olduğumuz zaman bizi kendimiz olduğumuz için seven insanlara çekiliriz. O zaman gerçek ilişkiyi yakalamışız demektir. Bakın dikkat edin, sevilebilir olma eksikliği yaşayanların hepsi ebeveyni gibi insanlara, onlara şefkat gösteren insanlara çekilirler. Değersizlik hissi yaşayanların hepsi bir şekilde onlara kendilerini daha da değersiz hissettiren insanlara çekilirler. Yetersiz hissedenler onları destekleyecek, onların arkalarını böyle toplayacak, onlara kendilerini böyle işte maddi olarak yeterli hissettirecek insanlara çekilirler. Ama gerçekten karakteri sağlam olan insanlar onları destekleyecek, onlarla birlikte bir hayat yolculuğunda yürüyebilecekleri kendi olan sağlam karakterli insanlara çekilirler. Çünkü ilişki ancak öyle yürür. Bir ilişkiyi sen içindeki eksiklikleri kapatmak için yaşıyorsan o zaman o insan senin eksikliklerini görecek ve oradan seni oymaya devam edecek, manipüle etmeye devam edecektir. Eğer ki sen zaten ayakları yere basan biriysen o zaman senin gibi ayakları yere basan insanlarla birlikte olursun. O zaman ilişki ancak yürüyebilir. Öbür türlü bir kişi sakat olursa hep diğeri onu sırtında taşımak ve bu sırtında taşıma sürecinden dolayı da sürekli bir şekilde ona baskı kurmak durumunda kalacaktır. Beklentiden dolayı değil, sevgiden dolayı. İhtiyaçtan dolayı değil, biricik olduğundan dolayı insanlarla ilişki yaşıyorsanız o zaman maymun, zürafa, hipopotam filan hepsi vız gelir, tırıs gider. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Özgür Uysal. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve de bize abone olup hatta katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan faydalanmayı unutmayınız. Varsa başka işlememizi istediğiniz konu alta itinayla yazınız, hepsini tek tek okuyoruz. Size hepinize maymunlardan uzak ilişkiler diliyorum. Afiyet olsun. Dersiniz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.